Magazin turuyla başlıyoruz.
Çarpıcı açıklamalar, göz kamaştıran güzel isimler ve magazin dünyasının tüm merak edilenleri Söylemezsem Olmaz'ın hazırladığı magazin turunda başlıyoruz. Ebru Yaşar'dan yılbaşı açıklaması. 2024 senesinde fırtına gibi esen, konserlerinde rekorlar kıran başarılı şarkıcı yılbaşında sahne alacak mı?
Yılbaşında sahne almıyorum. Aylar öncesinden evime, aileme, akrabalarıma, dostlarıma söz verdim. Onlarla beraber olacağım. Daha çok para verdiler tatlı. <laughs>
Sinem Kobal'dan makyajsız paylaşım. Arzum Onan aşk tatilinde. Bir süredir Orkan Özkan'la aşk yaşayan tescilli güzel sevgilisiyle Hawaii'de tatile çıktı. Burcu Biricik reklam çekiminde. Temmuz ayında kızı Luna'yı dünyaya getiren güzel oyuncu beyaz ve altın sarısı elbisesiyle kamera karşısına geçti. Burcu Özberk yazı özledi. Güzel oyuncu yazın her şeye enerjisi olan kız geri gelsin ne olur notuyla tenis kortundaki fotoğraflarını paylaştı. Melisa Aslı Pamuk'un nişan paylaşımları. Futbolcu Yusuf Yazıcı ile Mayıs ayında evlenen ve erkek bebek dünyaya getirmek için gün sayan Melisa Aslı Pamuk nişan fotoğraflarından bazı anları takipçileriyle paylaştı. Cem Yılmaz'dan alkış toplayan hareket. Ünlü komedyen 25 Kasım tarihinde Ankara'da olan gösterisine hava muhalefeti nedeniyle katılamayacağını ve biletinin ileri bir tarihe ertelenmesini isteyen seyircisinin sesine kulak verdi. Ve sevgili abicim, eğer sorununu çözemediysen, biletini iade edemediysen ki bunun mümkün olduğunu düşünüyorum, ben seni istediğin tarihte misafir ederim söz. Madem bana yazdın çözümle geldim mesajını yazdı.
Hayır hayır, hiç zorlamadı.
Kerem Bürsin'in yarı Türkçe yarı İngilizce paylaşımı.
Evet, herkese selamlar. Yes, nasılsınız? It's been a while. I don't think this is good. I just have fucking makeup and bir setten şimdi çıktım. Ve çok değişik bir set. Çok değişik bir set değil de değişik, komple değişik bir proje. <laughs> But it's a lot of fun. İnanılmaz insanlarla gerçekten çok eğlenceli, çok değişik bir proje çekiyoruz.
İdo ve Yasemin Tatlıses çiftinin ikiz çocukları İbrahim Ayel ve Sinan Emir'in sevimli halleri. Hazar Ergüçlü'nün Dilber paylaşımı. İnci Taneleri dizisinde Dilber karakterini canlandıran güzel oyuncu pavyon sahnesi çekimlerinin yapıldığı mekandan paylaşım yaptı.
Deren Talu yeni yaşını kutladı. Defne Samyeli'nin kızı Deren geçtiğimiz gün 28. yaş gününü kutladı. Hülya Avşar'ın çekim öncesi paylaşımı. 8 Aralık Pazar akşamı düzenlenecek olan Altın Kelebek Ödülleri jürisi bir araya geldi. Sanat dünyasından Edison, Şerif Sezer, Suna Keskin, Ferhat Göçer, Emre Altuğ, Selim Bayraktar, Salih Bademci, Sema Ergenekon, Demet Sağıroğlu, Ebru Özkan, Nazlı Heptürk, Ozan Doğulu, Sinan Akçıl, Ömür Gedik, Damla Sönmez ve Büşra Pekin'in bulunduğu jüri üyeleri halk oylamasının ardından bir araya gelerek kazananları belirledi. Safiye Soyman Kıbrıs'ta sahne aldı. Cüneyt Arkın'ın oğlundan proje açıklaması. Türk sinemasına adını altın harflerle yazdıran Cüneyt Arkın'ın oğlu Kaan Cürekli Batur babasıyla ilgili yeni bir projesinin olduğunu açıkladı.
Onunla ilgili hem anısını yaşatmak adına hem de işte gençlere örnek teşkil etmesi adına, evet, yeni nesilde bir çizgi animasyon filmi düşünüyoruz.
Yeni nesil, yeni nesil herhalde.
Ticaret Bakanlığı'ndan fenomen isme ceza. Bir süredir oyuncu Şükrü Özyıldız'la aşk yaşayan Sibil Çetinkaya işbirliği yaptığı içki firması için İtalya'ya gitti. Ticaret Bakanlığı'nın radarına takılan Çetinkaya hem alkollü içecek reklamı yaptı hem de bunu gizli yaptığı için tam 550.059 lira ceza aldı.
Çok katılıyorum.
Pound çok ileride.
Vallahi ben yine rakamlarla başlayacağım. 550.059 lira. Nedir bu rakam? Sibil Çetinkaya biliyorsunuz ki influencer fenomen ve Şükrü Özyıldız'ın sevgilisi. Şu anda Ticaret Bakanlığı'ndan almış olduğu cezadan bahsediyoruz. Bu rakam buna ait. 550 bin liralık bir ceza kesiliyor. Neden? Hem alkollü bir içeceğin reklamını yapıyor, hem de bunu gizli şekilde yapıyor.
Alkol sağlığa zararlı.
Yani biz şimdi mesela Instagram'da bazı paylaşımlar yapıyoruz ya, ona reklam yazmak zorundayız. Reklam işbirliğimiz olmasa da üzerimizde herhangi bir yerimizde logo gözükse de biz ona reklam
Aa.
Tabii her şeyi yapmak zorundayız.
yazmak durumundayız. Bunun bir kullanım kılavuzu var. Sibil de bu yüzden çok büyük bir para cezasını, Şükrü'nün kız arkadaşı var ya hani Hadise'yle birlikte onu paylaşmıştı, sonra yorumunu beğenmişti.
Sibil influencer mıydı? Ha, o influencer mı? Evet evet biliyorum da. Hayır, o influencer.
Evet evet tabii.
Influencer hayatını oradan sürdürüyor.
Tabii.
Oradan mı daim ediyor?
Evet.
Ailesi çok zengin kızın.
Çok zengin.
Evet.
Çok zengin. Babası fabrikatör ama kendi yaptığı iş Instagram üzerinden paylaşımlar yaparak reklam yap. Yani bunu yapan insanın Artık sokaktaki insanlar da biliyor. Hashtag yapacaksın, reklam işbirliği yazacaksın bir. Alkol yasak zaten. Alkol reklamı yapmak, yani sigara reklamı yapmak, bunların hepsi sağlığa zararlı olduğu için devlet insanlarını korumak için, halkını korumak için bunların reklamını yaptırmıyor. Bilmesi lazım. Bilmiyorsa işte bir cezasını çekecek yani.
Yani Sibil Çetinkaya diye de ayrıcalığı falan yok. Bu herkes için geçerli bu kurallar.
Evet.
Bütün influencerlar için geçerli. Hepsi de ciddi rakamlar ödedi. Şeyma Subaşı da biliyorsunuz 500 bin 500 bin böyle rakamlar ödedi. Yani reklam yazmadığı için reklam yapmak suretiyle paylaşım yapıp da.
Hı hı.
Dolayısıyla Sibil'in ödemesi çok normal. Yani Şükrü'nün sevgilisi diye ya da tanınmış bir influencer diye ceza ödemeyecek zannetmeyin. Biz bile en basit bir şey koyuyoruz.
Ama
Reklam yapmadığımız halde oraya hashtag yazıyoruz ki hani bu şekilde anlaşılsın diye.
yo ben mesela ama onu anlarlar herhalde ya.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Çünkü herkesin sayfası denetleniyor.
Niye ben mesela ama ben mesela hani bazen böyle kendi şeyimi paylaşırken bir reklam amaçlı yapmıyorum mesela.
İşte
Benim öyle bir şey yapmıyorum.
Biz de ekstra ama ekstra yazman gerekiyor
o zaman
Bak şimdi
artık.
da
Belirtmek gerekiyor.
mesela ruj sürüyorsun ama sen herhangi bir şekilde sürdüğün rujun markasıyla reklam işbirliğin yok. Ama rujunu sürüyorsun, önereceksin, tavsiye edeceksin, reklam yazmak zorundasın.
Aa.
Para almamış olsan da.
ya da Hande, reklam değildir yazacaksın. Senin beyanına inanıyor.
Evet.
Bakıyor şüphelenirse banka hesaplarına. Devletin her kademesi banka hesaplarımıza girebiliyor. Bakıyor orada o gün seninle ilgili, sana o firmadan bir ödeme gelmiş mi? Eğer geldiyse ve sen oraya reklam değildir yazıyorsan devleti kandırmaktan bu sefer yine ceza ödüyorsun.
Ha. Anladım.
Mesela o firmayla ücretli bir şekilde değil de ürün karşılığı çalıştın diyelim.
Hı.
Oraya PR çalışması yazıyorsun.
Veya işbirliği.
Ya da işbirliği ya da tavsiye. Yani neyse içerik, onu belirtmek, beyan etmek zorundasın artık.
Hı.
Bu yeni yasa gereği herkes için geçerli.
İyi tabii ki de.
Bir de alkol zaten yasak yani reklamını yapmak.
Şimdi ürün karşılığı, şunu da söyleyelim.
Sadece bildiğim kadarıyla sinema salonlarında değil mi yapılabiliyor bu tip şeylerin reklamları?
Şunu da söyleyelim. Ürün karşılığı barter'da çalışsan fatura kesmek zorundasın.
İnternet ve televizyonda o. Tabii.
Faturalaşmak zorundasın. Hazine hepsini kontrol ediyor.
Anladım.
Evet.
Evet.
İyi dikkat edelim bari.
Yani evet.
Konuyla alakalı mesela bir örnekte Hakan Balta'nın eşi var, Derya Balta. O da sağlık sektörüyle, yani güzellik sektörüyle ilgili bir ceza aldı Ticaret Bakanlığı'ndan. O da 346 bin lira civarında bir şey olması lazım hatırladığım kadarıyla. Hatta ilk Instagram'da paylaşım yaparken estetikle alakalı tavsiyedir. İşte gidiyorsun, ışık dolgusu yaptırıyorsun. Doktorunun adını ya da yaptırdığın işlemi eğer reklamını yaparsan yapmaman gerekiyor.
Hmm.
Oradan da ceza alıyorsun Ticaret Bakanlığı'ndan.
Oradan da alıyorsun.
Doktor
Bunlar önemli bilgiler.
Doktor reklam.
reklamları zaten yasak.
Evet, evet.
Evet yasak.
Doktor, ilaç, veteriner reklamları yasak. Bu arada şunu da ekleyelim.
Evet yasak.
Sibil Çetinkaya, evet, Capri Adası'na davet edilmişti. O alkol sağlığa zararlıdır o firma tarafından. Cem Yılmaz da aynı şekilde üstü örtülü alkol reklamı yaptığı için benzer bir ceza almıştı.
Hı hı. Üstü örtülü değil de o böyle
Hmm.
Post atıyordu.
şişeyi post atmıştı, yani koca şişeyi böyle çekip koymuştu.
Yani evet, yani reklam yaptığını söylemeden, üstü örtülü dediğim o.
Evet, evet. Önemli. Cem Yılmaz demişken hadi Cem Yılmaz'dan devam edelim. Onun da çok güzel bir hareketi var Cem Yılmaz'ın da. Bir izleyeni yağmur dolayısıyla ya gösteriyi erteler misin diyor.
Cem Yılmaz da bunu görmüş bulunuyor. Kardeşim diyor, eğer diyor biletinin diyor iadesini almadıysan diyor ben seni başka bir diyor gösterimde diyor misafir ederim diyor.
Hmm.
Hani böyle bir çözüm odaklı, aynı zamanda o izleyenine de güzel bir favor yapmış oluyor.
Çok güzel bir hareket.
Tebrik ederim. Yani gömüyoruz ama övgü dolu işlere de imza atıyor.
Tabii. Evet. Yani şimdi kayıtsız da kalabilirdi burada.
Kesinlikle.
Hı hı.
Yani sonuçta bu Cem Yılmaz'dı, Tarkan'dı, Ata Demirer'di. Bu tip gösterilerin biletleri yani en cüzi 6-7 bin liradan başlıyor fiyatları.
Tabii.
Yani oldukça kaşeleri yüksek gösteriler.
Bu sene böyle oldu.
Yani o yüzden de yani ben takdir ettim. Yani kayıtsız da kalabilirdi, kalmamış.
Eski rağbet de yok zaten Cem Yılmaz'a öyle eskisi gibi ya aylar öncesinden hani gidelim falan diyorduk. Şimdi artık millet biletleri birbirine falan veriyormuş bu arada.
Evet. Aa git.
Ya gitsene hiç komik değilmiş falan deyip birbirine falan veriyormuş. Bu arada arkadaşlarım da yapmış bunu. Hani söylemeden geçemeyeceğim.
Öyle mi?
Bu gösterisi beğenilmedi.
Beğenilmiş.
Ama yine de bu yaptığı hareket güzel bir davranış.
Hareket çok güzel ve
Güzel.
Evet.
örnek olması gereken bir davranış.
Evet, evet, güzel. Çok güzel hareketler bunlar.
Ama gösteri eski ilgisini maalesef karşılamıyor.
Evet.
Evet. Aynen.
Bir Kerem Bürsin'i ekranlara taşıyabilir miyiz tekrar yönetmenim? Çünkü Kerem Bürsin böyle konuşurken yarı Türkçe, yarı İngilizce konuşurken kimisine sempatik geliyor, kimisine çok itici geliyor. Bir gelsin.
Bunu da eleştiriyorsunuz. Bulduğunuzda bunuyorsunuz ya.
Ne var bunda mı?
Adamın yurt dışında da bir sürü hayranı var ya.
Bir
Adam
Kendi çevirisini kendi...
dakika.
Onlara da sesleniyor.
Amerika'da mı yaşıyor? Orada yaşayan bir aktör mü bu adam?
Onlara da sesleniyor.
Bu adam Kerem Bürsin, yıllardır Türkiye'de yaşayan, buradan para kazanan bir adam.
Ya aman ya, aman ya. Tamam da yurt dışındaki hayranlarına da sesleniyor.
Ya okay, alright falan.
Ne var bunda yani?
Çok yapmacık, antipatik.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bari storylerinizde kendiniz gibi olun
Hayır, hayır. İyi yapıyor. İyi yapıyor.
Bu storiesi mi?
ya. İnsanlar sizin doğal halinizi,
Evet, evet.
Kendi storiesi mi?
Tabii.
normal konuşma şeklinizi, o samimiyetinizi görsün. Poz keserek story mi atılır ya?
Ya hayatım, ya hayatım bir dakika.
Ya Allah aşkına ya.
Benim storylerime, benim postlarıma bile bir sürü yabancı, dünyanın her yerinden insanlar giriyor. Bunların hayranı olduğu için bu sanatçıları takip et.
Ha, yarı Türkçe yarı İngilizce konuşmak zorunda yani.
Adam kendisini takip... Evet, doğru, güzel yani.
Ay vallahi kendi mecrasında ne yapıyorsa yapsın Kerem Bürsin
Ha.
Orada yapıyor zaten.
de lütfen sunuculuk yapmasın. Bak sunuculukta sınıfta kaldı. Neydi o Allah aşkına, eli cebinde. Ağzında sanki böyle sakız çiğner. Böyle. Yani bir sakız çiğnemediği kalmıştı o sunuculukta.
Çakma Bruce Willis yani hani onun o
Yani
Yani kız
yıllardaki halleri.
sunuculuk yapmasın, varsın kendi mecrasında neyi ne yapıyorsa yapsın.
olsa da kıskansan anlarım ama bir erkek ünlüyü neden kıskanırsın anlamıyorum ya.
Bilal Beyciğim, kusura ben ne kıskanacağım, neyini kıskanacağım?
Neden kıskanıyorsun ya? Evet, kıskandın yani. Neden? Adam işini yapıyor adam yani.
Türkiye'nin dengesini, bir dakika,
Yine ne var
Yani
Kerem Bürsin,
yani?
kötü deyince
Ama ya.
Bak kavga ettiler.
kıskanıyor mu
Türkiye'nin, bir dakika
Yönetmenim
oluyoruz?
Evet ya.
arkadaşlar,
Nesi kötü ya?
kavga ediyorlar.
Türkiye'nin dengesini bulabilmiş bir sanatçı değil.
Benzersiz, benzersiz.
Heh.
Burası Türkiye.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Ha?
Tamam.
Evet.
Kısacık bir reklam arasına gidiyoruz.
Ha? <laughs>
Ondan sonra dönüyoruz.
Ama sen
Siz de hiçbir yere
Ya
şimdi bir dakika.
ayrılmayın.
sen